Türk Kızılay Derneği Siirt Şubesi ihtiyaç sahibi ailelere bayramlık elbise dağıttı. Siirt'te 250 aileye 10.000 parça giyim yardımı yapılacağını belirten Kızılay Siirt Şubesi Başkanı Yener Tanık, bayram arifesinde Siirt'te Suriyeli sığınmacılar dahil 250 aileye yardım yapmayı planladıklarını dile getirdi. Tanık, amacımız bayram öncesi dar gelirli vatandaşları sevindirmektir. Kızılay Derneğimizin sosyal sorumluluk projesi kapsamında daha önce de Ramazan ayında çeşitli kuru gıda yardımında bulunduk. Bugün de Kurban Bayramı öncesi hayırsever vatandaşlarımızdan aldığımız yaklaşık 10.000 parça kullanılmamış giyim yardımlarını burada tespit ettiğimiz ailelere dağıtacağız dedi.
Bizim dini bayramımız olan Kurban Bayramı'na giriş arifesindeyiz. Bu giriş arifesinde hayırseverlerimizden almış olduğumuz 10 bine yakın parçaya yakın giyim yardımı vardı elimizde. Hepsi de sıfır elbise, genelde çocuk elbisesi ve yetişkin montları vardı. Bu elbiselerimizi Kurban Bayramı'ndan bir gün öncesinde 160 ailemize, Suriyeli vatandaşlarımıza dağıtılmak üzere bugün stand açtık ve aileleri teker teker kabul ediyoruz çocuklarıyla. Kendileri girip istedikleri elbiseleri alıp kendi ailelerinde bayram gününde hazırlanmış bir şekilde kendilerine veriyoruz. Bu manada Kızılay'ın sosyal sorumluluk projelerinde ilimizde de böyle bir faaliyetin olması, insanlarımızı bayramdan önce sevindirmemiz bizleri mutlu etmektedir. Bundan sonraki yine çalışmalarımızda aynı şekilde sosyal sorumluluk projelerimiz yine bu vatandaşlarımız üzerinde devam edecektir. Ben ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımız sabah 9'dan beri arkadaşlarımızla burada ailelere elimizden geldiği kadar kendilerine uyacak şekilde elbiseleri dağıtıyoruz. Bu manada sizlerin de göstermiş olduğu teveccühten dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.